Video basıncı örneği göstereceğim ve ne yapacağız? Bir video devam edeceğiz. Şimdi hemen buradan arkadaşlar. Şimdi bu soruda üç tane şekil verilmiş. Bu şekilde kıyaslamanı istiyor. Soruda neler verilmiş arkadaşlar? Alanları verilmiş. Ne yapılmış? İki farklı cisim var. En son şekilde de üçüncü cismi ne yapmış? İkisini birbirinin üstüne koyarak vermiş. Şimdi burada birincisi soruda ne veriyor? Birincisi soruda diyor ki arkadaşlar aynı cins. Yani bu ne demek? Bu arkadaşlar aynı maddeden yapılmış demek oluyor. Rengimizi değiştirelim. İkincisi soruda diyor ki birinci cismin yaptığı basınç ikinci cismin yaptığı basınca eşit, o da P'dir diyor. İşte bizim için önemli olan şey bu arkadaşlar. Buna göre üçüncü şeklin toplam yüzeye yaptığı basınç kaç P'dir diyor soruda. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi ilk başta bu arkadaşın ağırlığı neydi? Yüzeye dik. Buna G bir diyelim. Bu arkadaşın ağırlığı iki olsun. Şöyle. Bu da dik aynı şekilde. O zaman bunların basınçla ne yapacağım? Birbirine eşitleyeceğim. Hemen yazalım. Birinci cismin basıncı ikinci cismin basıncına eşit. Basınç neydi? Hemen formülümüzü şuraya yazalım. Basınç yüzeye etki eden dik kuvvetlerin bileşkesi bölü yüzey alanıydı. Şimdi yazalım. Buradaki şekil birinci şekildeki yüzeye etki eden tek kuvvet dik kuvvet ağırlığı. O yüzden yazdım. G bir. Soruda bize yüzey alanını ne vermiş? A vermiş. Eşittir. Burada bakıyoruz yüzeye başka etki eden dik kuvvet var mı? Yok. O zaman tek kuvvet G iki. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar basınç kuvvetleri diyoruz. Yani basıncı oluşturan kuvvet. Bunun yüzey alanı neymiş? iki A'ymış. Şimdi bunların birbirine eşit olması için Bura eğer ki G ise buranın iki G olması gerekiyor ki birebir oranı olsun. O zaman ne yaptık? Ağırlıklarını bulduk arkadaşlar. Yani gene G bölü A'yı soruda bize P denilen şeyi biz G bölü A olarak tanımlamış olduk. Şimdi hemen üçüncü şekle geçelim arkadaşlar. Bir ikinci cismin ağırlığı var. Yüzeye etki eden neydi? iki G. Bu neydi? İkinci cismin ağırlığı. Bir de ne var? Onu da farklı renkle yapalım. Bir de ilk cismin ağırlığı var. O da G. Bu da birinci cismin ağırlığı. Şimdi ağırlıklarını biliyoruz. Bakın burada iki şeye dikkat edeceksiniz. Birincisi, sizin etkileşim yüzey alanınız nere? Soruda diyor ki yüzeye yapılan toplam basınç. O zaman şurayı almayacaksınız arkadaşlar. Bu yüzey alanıyla bir işiniz yok sizin. Burası yüzeye değmiyor. O yüzden nereye alacaksınız? Bu iki A'lık yeri alacaksınız. O zaman hemen üçüncü şeklimizin basıncını hesaplayalım. Nedir? Bizim F dediğimiz basınç kuvveti yüzeye etki eden dik kuvvetlerin toplamıydı. O zaman bu iki ağırlık da yüzeye dik olduğu için bizim toplam kuvvetimiz ne oluyor? G artı iki G'den üç G oluyor. Yüzey alanımız neydi? Burayı alacaktık. O da iki A'ydı. Bölü iki A ne oluyor? iki bölü üç G bölü A oluyor. Şimdi bunların ikisini niye ayrı ayrı yazdım arkadaşlar? Biz G bölü A'nın yerine ne yazabiliyoruz? P yazabiliyoruz. O zaman burada hemen G bölü A'nın yerine P yazdım. P cinsinden soruyor çünkü bize soruda. Ne oluyor arkadaşlar? Şunu da yanlış yazmışım. üç bölü iki yazalım hemen. üç bölü iki P oluyor cevabımız arkadaşlar. Yani burada dikkat ettiğimiz şeyler ne? bir. Hangi yüzeyi soruyorsa o yüzeyin yüzey alanını alacağız. iki. Yüzeye etki eden kuvvetlerin, dik kuvvetlerin toplamını, bileşkesini almamız gerekiyor. Geçelim diğer soruyu. Bir önceki partta bunun bir benzerini çözmüştüm. Bu sefer karelerin yerini değiştirmek yerine birinci şekilde ne yapıyor? Şekli tamamen çeviriyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi bunlar gene aynı küp. Aynı küplerde ne oluyor? Ağırlıklar eşit oluyordu. İkincisi yüzey alanları eşit oluyordu. Zaten bilmemiz gereken her şeyi aynı küp ya da eş küp dediği zaman bize her şeyi söylemiş oluyor. Şimdi küplerin her birinin ağırlığını arkadaşlar G dersem Burada kaç tane G oluyor? Toplamda yüzeye etki eden dik kuvvetlerin bileşkesi dört G oluyor. Bu bizim aynı zamanda neyimiz oluyor? Basınç kuvveti. Yani bizim formülde gösterdiğimiz F dik oluyor arkadaşlar. Buraya gelelim. Burada da aynı şekilde tek tek göstermemize gerek yok. Burada da dört G basınç kuvveti. O zaman formülümüzü yazarsak arkadaşlar P eşittir F bölü S'tir. F'ler değişmiyor. F'lere bakmamıza gerek yok. E, yüzey alanıyla basınç ters orantılı. Bakalım hemen yüzey alanlarına. Bunun her birinin yüzey alanına S dersem ben toplam kaç S yüzey alanı var? Birinci cis şeklin yüzey alanı üç S oldu. Bunda bakıyoruz. Bir tane var. Ne yapmış şimdi? Aslında bu hiç buradan sonra işlem yapmaya gerek yok. Basınç kuvvetleri eşitse yüzey alanı ne yapmış? üç kat azalmış. O zaman basınç üç kat artacak. Ama gelin. P biri yazalım arkadaşlar. P bir ne? üç G bölü üç S. üçler birbirini götürsün. Buna da G bölü S'e gene P diyelim. P ikide ne oluyor? üç G bölü S oluyor. G bölü S'in yerine yine P yazarsam ne yapıyor? üç P oluyor. Yani ne yapmış? Basınç üç kat artmış arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki soru. <coughs> Burada ne yapmış? Artık yüzey alanlarını vermek yerine uzunluklarını vermiş bize. Aynı gördüğünüz gibi bunlar aynı dikdörtgen prizma. Farklı yüzeylerine yatırılmışlar. Yani şu dikdörtgenlerin yanal yüzeyleri aynı. Şimdi hemen bunların hemen değen yüzeylerini bulalım. Bununki de dikdörtgen değil mi arkadaşlar? Ne yapmış? Şurası iki A, burası A. Yüzey alanı neydi dikdörtgenin? İki uzunun çarpımıydı. O da iki A kare yaptı. Hemen buna bakalım. Bununki bir nedir? Küptür. A A. Bunun yüzey alanı ne oluyor? A kare zaten vermiş. Şimdi yüzey alanlarını buldum. Aynı küp olduğu için, aynı dikdörtgenler prizması olduğu için bunun ikisinin ağırlığına da ben G diyebilirim. O zaman birinci şeklin basıncını yazalım. G bölü iki A kare. İkinci şeklin basıncını yazalım. G bölü A kare. Şimdi Ben buna P diyeyim. Yani G bölü iki A gördüğüm yere P yazayım. Şurası G bölü iki A değil mi? O zaman bunu şu şekilde yazabilir miyim? bir bölü iki çarpı P. O zaman ne oluyor? P bir de arkadaşlar P bölü iki oluyor. Yani ikinci cismin basıncı birinci cismin basıncından iki kat daha fazla. Bunu biraz daha geliştirirsek şöyle yazabilir miyiz? ikiyi buraya atarız. iki P bir eşittir P iki olur arkadaşlar. Size bu videoda da anlatmak istediklerim bu kadardı. Bunun benzeri sorulardan bir tanesi kesinlikle sınavda karşınıza çıkacak. Bunları dikkatlice kendinizde bir deftere yazıp çözümlerine bakmadan çözmeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.